Hadi, hadi yürü bakalım, yürü, yürü. Hadi. <laughs> Ya dur. Hadi. Hadi yürü tamam, hadi. Yürü bakalım. Evet. Köpeğimizi gezintiye çıkardık. Hadi aslanım. Bir ay önce video çekmiştik. Bu ikinci videomuz. Gelişimini görüyorsunuz köpeğin.
Yayınlama ama onları bana bak.
Şu benim koçum, koçum, koçum.
Yayına gönderirsen gönder, başka yere gönderme.
<laughs> Dur tamam dur. Dur, dur, dur. Dur, dur. Poz ver kameraya, poz ver. Kameraya poz ver. <laughs> Ya arkadaş video bile çekemiyoruz ha. Gel hadi gel gel gel. Gel. Dur.
Çağır Hüseyin, Hüseyin çağır.
Ya dur tamam dur dur dur. Hadi gel, hadi gel gezelim şimdi gel. Hadi bakalım. Haydi. Haydi. Gel gel gel. Aferin gel. Gel, gel. Haydi. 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 Gel bakalım böyle gel böyle gel. Gel. Bitti mi? Tamam dur. Dur. Bak şimdi çek beni. Dur. Dur. Dur be parçaladım montu parçaladım.
Oğlum yırtacak üstünü Hüseyin.
Dur.
Üstünü yırtacak be ya.
Hadi yürü. Yürü hadi.
Gel.
Tamam bile bak yerinde bak. Ya. Dur, dur, poz ver poz. Böyle poz ver böyle. Böyle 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 böyle. Şimdi bir. Yok dur tamam. Tamam dur. Tamam dur dur dur. Hadi arka ol değil mi? Devam et. Seni kes bir tane daha çekelim kısa olsun.